Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kargo Simülatör ikinci bölümü çekiyoruz. Şöyle başlayalım. üç yüz elli dört kilometre yolumuz kalmış, kalmıştı en son. Arkadaşlar şöyle gideceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde gideceğiz. Önümüzde Beyşehir var. iki yüz kırk bin T L alayım. Daha, daha da hızlı bir tır alacağım. Arabaya ç-, araba bize mi çarptı? Ne oldu? Sağ taraf boş, oraya geçeceğim. Tamam. Arkadaşlar şöyle yavaştan sol tarafa doğru geçtim. Evet. Arkadaşlar hedef kırk abone. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Daha beş yüz kırk yedi kilometre yolumuz var. Şöyle şuradan karşıya geçeceğim. Biz Beyşehir Isparta'ya doğru gideceğimiz için buradan düz gideceğim arkadaşlar.
Düz devam
Şöyle geçeceğim. Sağ boş. Çarpmadan şöyle toplayamadım arkadaşlar. Şurada viraj var. Virajı iyi almam lazım. Çarparsam para, parayı az veriyorlar.
Isparta'ya iki yüz elli beş kilometre kalmış arkadaşlar galiba. Beyşehir'e bayağı az kaldı. Gideceğiz oraya. Benzin var değil mi? Evet, benzin varmış. beş yüz otuz kilometremiz kaldı arkadaşlar. Tır çok yavaş ya. Şu anda en hızlı böyle gidebiliyorum. Şurada bir benzinlik var. Sağ tarafa geçecektim de boş değilmiş sağ taraf. Araba, arabalar falan var. Hala arabalar var sağ tarafta. Bir tane de mavi araba gelecek şimdi. O da geçti. Şöyle yavaştan sağ tarafa geçtim. Sağ taraftan virajı daha da iyi alı-, alıyoruz. Bu, alıyorum ben burada. Şurada galeri var arkadaşlar. Belki yeni tır alacağımız zaman buraya gelip alırız. Ben şu haritadan ben bir şeye bakacağım arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar buraya gelip tırlara bakalım mı? Hadi gelin arkadaşlar burada tırlara bakalım. Bakalım neler varmış. Burada bir milyona bir Mercedes var. Burada Ford var. Neredeyse iki milyon. Burada şu bizim tırdan var. Alabiliriz istersek. Burada Sianco var. Burada yine Mercedes var. Başka da başka bir tır yok.
Saat şu anda oyuna göre on yedi yirmi üç. on yedi yirmi dört oldu. Araba da gelmiyor. Şöyle çıktık, evet. Beyşehir'e doğru gidiyoruz. Sağ taraf boş şu anda. beş yüz on beş kilometremiz kalmış. Şöyle sağ tarafa geçtim başta. Burada Beyşehir'e girdik arkadaşlar. Nüfus falan yazıyordu. Arkadaşlar burada satılık garaj var galiba. Beyşehir'de satılık bir garaj var da. Burası garaj mı? Evet, satılık garaj. Beyşehir yazıyor. Satılıkmış burası. Ama bizim garajımız var, bir de paramız yetmez. Şimdi arkadaşlar döneceğiz. O yüzden sağ şerite geçeceğim. Şu anda Beyşehir'deyiz zaten. Şöyle sinyalimi de verdim.
Sağa dönün.
Şimdi sinyalimi vereceğim eğer verebilirsem. Evet, sinyalimi de verdim. Şöyle geldim buraya. Durdum. Ben de ışığı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bakacağım ışığa. Yeşil olduğu zaman gideceğim. Evet. Şimdi gidebilirim. Arkadaşlar bizi arkadan çarptılar. Çok yavaş olduğu için tır. Tamamdır, döndük. Son beş yüz üç kilometre. Arkadaşlar buradan tekli yola gir- gireceğiz galiba. Evet arkadaşlar, buradan tekli yola gireceğiz.
Önümüzde Yalvaç var. dört yüz doksan sekiz kilometremiz kalmış. Arkadaşlar yüz kilometreyi bitirdik önceki bölümle birlikte. Arkadaşlar ben tekli yolları hiç sevmem. Ama girmek zorundayız. Başka bir yerden gidemeyeceğimiz için. Şurayı kapattım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi haritadan bakıyorum ben. Önümüzde bir dönüş var. Oradan, oradan dönüp şöyle yolumuzu kısaltabiliriz. Eğer oradan dönersek belki tekli yoldan da kurtul, kurtuluruz. Eğer orada çift yol varsa yani tekli yol yerine o taraftan gideceğiz. Çarptık az önce birisine. Ama arkadaki şey hiç zarar gelmemiş. Tır kasasına. Hayır, çime girmeyelim. Şimdi çok yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Göstereyim mi? Şöyle şimdi bayağı yavaş gidiyoruz. on birle gidiyoruz. Şöyle yola çıkacağız. Tırlar bize çarpıp duruyor bazı arabalar. Son dört yüz seksen kilometre. Daha çok var. Nedense tır yirmi kilometre hızla gidiyor. Hızlanmıyor. Şimdi hızlanmaya başladık. Az da olsa. Gidiyoruz öyle. Arkadaşlar şu dönüş de tek, tekli yol galiba. Hani eğer tekli yol değilse çift yolsa dönelim demiştim ya. Bu da tekli yol. Arkadaşlar karşı çift yol mu bana mı öyle geliyor? Ha değilmiş.
Düz devam edin.
Buradan dümdüz devam edeceğiz. Şimdi hala gidiyoruz. Son dört yüz yetmiş kilometre yolumuz kalmış. Arkadaşlar yavaştan gece olmaya başladı. Haritadan gördüğüme göre ka- karşımızda şey var. Benzinlik var. Yağmur da baş başladı arkadaşlar. Buradan ben devam edeceğim. Benzinliğimiz var değil mi? Evet, benzinliğimiz var mı? Hayır. Şuna gireceğiz. Şuna gireceğiz. Olmadı, girmedi. Önümüzde Yalvaç diye bir tane ilçe var. Yolumuzu açalım. Devam ediyoruz arkadaşlar öyle. Yine gireceğiz hayır. Yine bir taksi falan kurtardı. Şöyle devam ediyorum. Son dört yüz altmış kilometremiz kalmış. yirmi beşte kaldık hızlanmıyor. yirmi beş kilometrede. Galiba yağmur yüzünden. Buraya kadar gidelim. Gece de oldu arkadaşlar. Şöyle ışıkları yakacağım. İçin, iç ışığı. Bir de dış ışığı, ışığı da yakacağım. Çok güzel. Şöyle iç ışığı kapatsam da olur. Böyle bayağı güzel.
Arkadaşlar çime gireceğiz. Çime girdik arkadaşlar. Şöyle toparlayabilirsem toparladım. Arkadaşlar galiba gün doğuyor. Yalvaç'a kadar gidelim arkadaşlar. Ya da yok ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hedef kırk abone, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.